Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Hamsi tava sever misiniz? Havalar şimdi serinledi. Tam da hamsi zamanı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hamsi tava yapılışı gayet basit ama tabii ki ben hamsiyi temizlenmiş aldım. Tabii sonrasında eve geldiğimde hamsileri güzelce yıkadım ve onları yarım saat tuzlu suda beklettim. Arkadaşlar tuzlu suda bekletmek hamsinin hem kanını suya geçiriyor hem de daha güzel diri oluyor hamsilerimiz. Bu tabii ki aslında bazı şeflerin büyük sırrı. Sonrasında hamsilerimizi suyunu süzdürdükten sonra genişçe bir tabağa alıyoruz. Üzerine ben 2 kaşık mısır unu, 1 kaşık da un serpiyorum ve 2 çay kaşığı da tuz serpip güzelce harmanlıyorum. Siz isterseniz mısır unu ya da un arasında bir tercih yapabilirsiniz, fark etmez. Sonrasında hamsileri tavaya diziyorum. Gördüğünüz gibi papatya şekli veriyorum hamsilere. Tabii bu şekli vermek biraz da tavanın büyüklüğüne göre değişiyor. Sizin tavanız daha büyükse 2 sıra dizersiniz. Benim bu tavam tam 2 kişilik alıyor. Ben 2 tava yaptığım zaman bize yetiyor arkadaşlar. Sonrasında tavayı ocağın üstüne alıyorum ve bir kaşık yağ gezdiriyorum üstünde. Tavamızın dibi zaten biraz yağlıydı. Ben çok fazla yağlı sevmediğim için az yağlı yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Sonuçta tabii ki çok yağlı tercih edilmeyen bir durum. Piştiğini kontrol ediyoruz bir çatal yardımıyla. Ve piştiği zaman da üzerine genişçe bir tabak olabilir ya da bir kapak olabilir. Çeviriyoruz ve tekrar gördüğünüz gibi tavaya koyuyorum ben. Ve tekrar pişiriyoruz. İsterseniz yağı az gelirse, belki hamsi az yağlıdır. Siz tekrar yağ ilave edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz eğer yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve ayrıca beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Teşekkürler. Hoşça kalın.